Hepinize merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün arkadaşlar Craft Rise oynayacağız. Arkadaşlar arkadaşlar Ay bu arada ben artık arkadaşlar şey yapabiliyorum, intro yapabiliyorum arkadaşlar. Ben de bunu da öğrendim, intro yapabildiğimi. Ama arkadaşlar belki bazı introlar çok sessiz olabilir bu arada. Onun için özür dilerim çünkü bazı introlar ses yani sessiz oluyor. Hani ben bir daha ona ses eklemekle hiç uğraşmayacağım. O yüzden yani ya da iki lan lan yok daha iki yapmayacağım, iki yapmayacağım, vazgeçtim iki yapmaya, iki yapmaya vazgeçtim. Bu sefer direkt maç bitiyor, ölüyor ondan sonra üçlü yaptım. Hmm. Dur bakayım K yani K seviyeyim diye. Hop. Ay ben normalde kendi kanalımın ismini değiştirecektim. Hatta benim bir tane çektiğim video var arkadaşlar. Aynı oradaki gibi isim yapacaktım. Ama yok, yapmayacağım. O yüzden. Ya bu arada ben bu arada başka introlar da bulacağım. Başka introlar da yapacağım. Yani tek bir tane intro. O da intro şarkısızmış. Hiçbir şeysizmiş. Ama orada intro bakacağım yani. Yani sesli olan introlar var ya, ne kadar olur. Ege B G var, kendi ismimi bulsam var ya ne kadar. Hadi maç başla, bak başla başla. Video dakikası ne kadar. Tamam hadi. Ben hadi gireceğim mi maç? Heh, giriyorum. Hmm. Hadi oğlum bak işte bir kişi çıkıyor, iki kişi ya da bir kişi mi ne kalıyor? Hmm. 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 Ya var ya Furkan Akmaya bu arada sağ olsun. Bir artık diyeceğim çünkü artık intro yapabiliyorum sonunda. Tek bir de o, o eksikti. Ya bazı YouTuber'lar Penzo ismine bir tane uygun var. Ben ondan denedim olmadı. Başka şeyde de denedim olmadı. Sonunda bir tane. Arkadaşlar bu arada benim videoda bir tane video var işte arkadaşlar, nereden intro yaptığımı. Onu sakın arkadaşlar yani silmeyin. Çünkü arkadaşlar bir de yani abinize de deyin yani, abi bunu silme işte bu intro için bir şey deyin. Çünkü silerse bir daha indirmek zorunda kalacaksınız. Aynen işte öyle bir şey. Onu da söyleyeyim. Hemen arkadaşlar devam edelim biz yolumuza. Boş ver. Hmm. Yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Ben o kadar fazla. Anne.
Tamam yaptım, bu kadar yeter. Bu sefer benim bloğum kalmadı olsun. Almadık bile bile. Değil mi? Hocam bloğum yok. Aa bak ben de gidiyorum bak. Aa. <laughs> Size ben bir şeylere basacağımdır. Ben girme girme girdim değil mi? Allah. Yani hemen bir şeylere basalım. Neye basalım? Bir şey basalım. Canım ucu, ejderha, keskinlik. Hmm. Oğlum ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar hemen. Ya ben arkadaşlar ben burada burada altınları biriktiri biriktiriyorum. Hmm, abi oğlum bu oyun çok iyi oynayanlar da var ya. Benim aralarında değil çok iyi oynayanlar aslında. Ya ben bu arada videoyu sekiz dakika yapacağım bu arada, haberiniz olsun. Videoyu sekiz dakika yapacağım. Ve ben bunu bir tane hani siz sizden de bir tane uygulama dedim yani. İşte oradaki uygulamadan yapıyor. Oradan başka bir intro bulacağım, intro yapacağım. Yani başka intro yani direkt ilk bulduğum bir işte intro yaparız. Bunlar ya. Teyzem nasıl aldı bu ya? Ba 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 intro intro lazım bana, intro lazım bana, intro. Ya, ya bu arada kesinlikle belki yarın akşam video gelebilir. Çünkü intro olmadığı için o kadar da fazla video çekesim yoktu. Normalde video çekmeyecektim ama oradaki intro yapmak aklıma gelince bu ara videoyu çekeyim dedim. Normalde ben video çekmeyecektim bu arada. Gerçekten bu arada normalde video çekmeyecektim. Arkadaşlar düşmedim ben. Yok düşmedim düşmedim. Daha demin şuradan aşağı şak diye düşmedim. Lan neredesin ya? Orada baktım mı ekran kayıt süresine? Hmm, lan daha bir maç atamadan. Zaten birkaç dakika sonra kesinlikle öleceğiz ki. Hmm. Hocam. Hmm.
Hocam bundan isteyen var mı bir tane? Var bir tane. Lan Bedwars şeyleri çok fazla uzun sürüyorlarmış. Maçları. Doğru mu? Doğru. Ama güzel. Eğer çok fazla dakikada video çekersem bu sefer on saat mi ne videonun yüklenmesini bekliyorum. O yüzden çok fazla dakika yapmayacağım. sekiz dakika yapacağım. Yani on dakika on iki dakika yaparsak bir saat iki saat değil mi? Ne iniyor bir tane video yani. Bu arada telefonum o yüzden hani videoyu yani yükleme daha dakikası daha iyi. Bir şeyler yapalım oğlum ya. A, yine yine aynı yerde bir daha düşersem gerçekten bu arada. Aha, tamam geldik. Hadi ya, ne yapıyorsunuz oğlum siz burada abi? Bana ne anam, bana ne? Aa, sonunda hop. Hmm. Altın yani oğlum alma lan her şeyi. Alma diye onu attım bir tane kılıç. Al. Yine altına bir şey alınmıyor. O yüzden ona giden altın oluyor. Demir set çek, tamam, sıfır otuz bir hadi. Hmm, uf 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 hemen hemen kaç. Bum. Hadi oğlum videoyu. Hadi bir video şu an çok şey kaldıysa, bu arada çok şey kaldıysa. Tamam. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.